Arkadaşlar selamlar. Dinamo Kiev Fenerbahçe maçı bitti ve yorumum şudur. Vah Türk futbolunun haline. Yazık, Galatasaraylı olarak üzüldüm. Size bu kadar söyleyeyim. Yazıklar olsun. Bu kadar adam alıyorsunuz. Bu kadar paralar veriyorsunuz. Bir yıldır maç etmeyen takımı yenemedik ya. Yani ben Galatasaraylı olarak bunu söylüyorum. Bir senedir maç yapmayan takımı yenemedik ya. Bir tane doğru düzgün gol pozisyonu yok. 10 tane adamı siz niye aldınız kardeşim? Dinamo Kiev'e gol pozisyonuna girememek için mi ya? Neredeyse heriflerin daha çok gol pozisyonu var abi. Ya gerçekten maçı izlerken de iğrendim. Futboldan da tiksindim. O kadar da kötü bir maçtı. Yani koskoca Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı mı? İşte ne bileyim yani Suudi Arabistan Premier Ligi mi anlamadım ya. O kadar ki kötü bir maçtı. Size öyle söyleyeyim. Yani bu Fenerbahçe'nin transferlerinin hiçbir tanesinde ben bir ışık göremedim. Biraz Willian Arao işte bir top mop kaptı, bir şeyler yaptı. Tam Mehmet Topal tipi bir adam. Yani 10 sene oynat 3 tane gol atamaz. Öyle söyleyeyim. Lincoln diye bir adam var. Ne olduğunu ben anlayamadım onun. Kim transfer etmiş, ne görmüş de almışlar Fenerbahçe'ye. Bursaspor'da geçen sene kiralık geçiren İsmail. Bir tane ne şutu var, ne pası var, ne asisti var. Bomboş koşuyor işte. O öyleydi. Buruma girdi, bir tane çalım attı, bir şut attı falan da işte bir Allah'tan bir şey izledik yani 90 dakikalık işkence içerisinde. Onun dışında işte bir Fener zaten neredeyse Fenerbahçe'nin defansına top gelmedi. Adamlar bir iki tane vurdu vurdu uzaktan işte out'a gitti. Öyle ceza sahası organizasyonları falan yok. Zaten adamlardan bir organizasyon beklemek de ayıp yani. Bir yıldır top oynamamış adamlardan hani maç etmelerini bekliyorlar. O da ne kadar anlamsız bir iş. İşte ancak hazırlık maçı yapar bu adamlar. İşte hazırlık maçlarından sonra da olacak bu yani bu kadar. Bir yıldır sadece hazırlık maçı yapan adam da sana bir yıldır ancak bu kadar top oynar. Sonuç olarak gerçekten Fenerbahçe ile ilgili yorumum şu olabilir. En az 5-6 tane daha ilk 11'e, bak ilk 11'e diyorum. Boşa transfer değil, ilk 11'e transfer lazım. Öyle bir iki taneyle falan kurtarmaz. Mutlaka sol beke ihtiyaçları var. Rossi var. Geçen sene 7-8 gol attı diye çok öne çıkardılar ama o sol öne ihtiyaç var. %100 forvete ihtiyaçları var. Söyleyeyim. Sağ öne, sol öne iki tarafa da oyuncu ihtiyaçları var. Kim Min-jae de zaten gittiğine göre %100 de bir stopere ihtiyaç var. Tabii hem buradan Galatasaray'a da geçelim. Hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için şunu söyleyeyim. Min-jae ve Marcao'nun yeri çok zor dolar. Galatasaray bir umut Denayer gelir mi gelir mi diye konuştuk. O da dün ben size yazdım burada. Torino için sağlık kontrollerinden geçmiş. Sözleşmesi de 4 senelik olacakmış. 1,8 milyon euroluk bir sözleşme olacak senelik Denayer'ın sözleşmesi. Çok net bilgi bu arkadaşlar. Paylaşayım sizle. Son anda bozulur bozulur bilmiyorum ama şu an Torino'da kulüp için dün sağlık kontrolünden geçti. Ya artık daha onu alamayız yani, gitti orayla anlaşır. O da öyle gitti. Bir transfer bilgisi daha vereyim. Benfica'nın U17 takımında oynayan bir sol bek, şimdi neydi adını unuttum arkadaşlar. Portekizli bir oyuncuyla görüşüldü. Galatasaray Benfica'dan oyuncu istedi.
Bu oyuncu da gelebilir. Yine söylüyorum. Şimdi ismini hatırlayamıyorum. Çok zor tabii. Hiçbir tane doğru düzgün profesyonel maç oynamamış adamı hatırlayıp da ismini söylemek çok zor. Kusura bakmayınız. Bir de bu oyuncu var Galatasaray'la ilgili transfer bilgisi diyebileceğim. Bugün zaten okumuşsunuzdur. Dubois açıklandı. Dün Seferovic geldi. Ben bunlar olurken de dedim ki orada Grealish ile ilgili sıkıntı var. Aldığımızı sanmayın. O transfer yalan olabilir. Okan Buruk da dün kendisi için 3-5 adayımızdan biri. Olursa güzel olur demişti. Buradan da zaten bizim çıkartacağımız sonuç şu. Yani demek ki olmayacak gibi görünüyor. Çünkü olsa olacak olanla ilgili zaten hep daha net mesajlar veriliyor. İşte böyle olursa iyi olur, bakacağız. 3-5 adaydan biri falan genelde olmuyor. Bir de bu Beşiktaş oyuncuya işte atlamış, o da istiyormuş bilmem ne falan. Yazıklar olsun eğer böyle şeyler varsa. Çünkü bu iş hani şu değil yani işte Galatasaray istiyorsa ben de isterim ne var ki falan dediğin vakit o 1 milyonluk oyuncu 3 milyon oluyor. Bunu artık Türk kulüplerinin birbirine yapmaması lazım. Dünyada futbolcu mu kalmadı abi? Aynı adamları isteyip duruyoruz. İlginç bir şey yani. Bu arada Karagümrük'le bugün hazırlık maçına çıkan Diagne golünü attı. Çok ilginç bir şekilde 36 yaşında dün sözleşme imzalayan Colin Kazım Richards, o da eski bir Galatasaraylı. O da bugün Karagümrük'te golünü attı. Sanıyorum Antep'e 4 tane attılar. Bu senenin, bu başlayacak sezonun en büyük küme düşme adayı da Antep'tir. Bak şimdiden söylüyorum. Allah nasip ederse bu videoyu tekrar sonra izleriz. Önümüzdeki senenin en büyük küme düşme adayı Gaziantepspor. Bu çok net zaten görülüyor. Gaziantep'liler bir Gaziantepspor'u batırdılar. Şimdi de bu Gazişehir, önce Gazişehir'de sonra Gaziantep Futbol Kulübü oldu. İşte her neyse artık. Bu da iyi yolda değil. Bu da gitti gidiyor. .com. Şu anki görüntü o. İnşallah öyle olmaz. O bölgeden o takımların ligde olması lazım. Çünkü bu lig Marmara Ligi değil. Bütün takımlar neredeyse İstanbul'dan, Marmara'dan vesaire. Böyle, böyle olmuyor işte. Maalesef. Bugün fikstüre baktığımda neredeyse İstanbul dışına hiç çıkmıyoruz. Veya şöyle söyleyeyim. Mesela bir Sivasspor yani 34 36 haftanın yani kaç haftası diyeyim neredeyse 20 haftasında İstanbul'a gelip gidecek. Yani böyle bir noktaya geldi. Ligin çeşitlendirilmesi, yani çeşitlenmesi lazım. Hem Karadeniz'den hem Doğu Anadolu'dan hem Güneydoğu Anadolu'dan hem de Akdeniz'den bu ligin çok köklü futbol kulüpleri var. Lige dönmesi ve güçlü dönmesi lazım. Dönmesi değil, güçlü dönmesi lazım. Ekonomik anlamda güçlü olmaları lazım ki gene batmasınlar. Bakın Samsunspor mesela kaç senedir uğraşıyor ama bakın ona rağmen çıkamıyor. Dünya kadar transferler yapılıyor fakat gelemiyor. İşte o yüzden ekonomik olarak batmamak, iflas etmemek lazım ki tekrar yukarıya doğru bir ivme olsun. Bakın Mersin İdman Yurdu'nu belki ligin en eski futbol spor kulüplerinden biri ama battığı için gelemiyor. Zamanında Ordu Spor bakın ne kadar güzel gelmişti. Batırdıkları için bitti gitti, bir daha gelemiyor. Rize Spor habere lige çıkıp tekrar küme düşüyor.
Örnekleri çoğaltabiliriz. Bakın Malatyaspor. Önce Malatyaspor'u batırdılar Malatya'da. Şimdi de yeni Malatyaspor vardı. Onu da batırmak üzereler. Nihayetinde bir daha oradan bir spor kulübü kurup da lige çıkmak imkansız bir hal alıyor. İstanbulspor çok sansasyonel transferlerinden sonra o dönemki Uzan grubu takımı bırakınca iflas etti ve küme düştü. 2000 senesi falan da sanırım. Bakın 2022'de ancak lige geldiler. Eskişehirspor aynı örnek. Bursaspor bugün ikinci lige düştü. Türkiye'nin şampiyonu, Süper Lig şampiyonu ikinci lige düştü. O yüzden bu takımların şampiyon olalım, onlarca adam alalım, 20 tane gönderelim, 30 tane bonservis verelim, 3 tanesini bedava satalım bilmem neyle yönetilmemesi lazım. Çok ciddi şekilde devlet kontrolünde bütün harcamalarının kontrol edilmesi lazım ki bu tür durumlar yaşanmaması için. Bugün Ümraniyespor, İstanbulspor vesaire ligde ise bu köklü Anadolu kulüplerinin beceriksizliğinden maalesef. Öyle söyleyebiliriz. Bu videodan da bu kadar. Fenerbahçe'nin Dinamo Kiev'i yenememesine gerçekten üzüldüm. İnanamıyorum hatta yani öyle söyleyeyim. İnşallah burada turu geçerler. Fenerbahçe'nin kazanacağı her puan Galatasaray'a da yazar. Bunu unutmayın. Bir düşmanca bir kin beslemek mantıklı bir şey değil. Fenerbahçe ne kadar ilerlerse Türk futboluna o kadar puan olur. Bu sene Avrupa'da yarışacak her spor kulübümüz için söylüyorum. Ne kadar yüksek puan alırsa hepsi Galatasaray'a da fayda. Bunu unutmayalım. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın.